Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Piper çıktı. Evet arkadaşlar, e, burada ücretsiz kutu açtım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ücretsiz kutudan çıktı dükkandaki. Ve arkadaşlar Brawl Pass'ı ilerlettim. Sizin gördüğünüz gibi Brawl Pass'taki iki tane kutu var, onları açacağım. Mega kutu beş yazdı tabii. Ee, bir tane Piper çıktığı için daha karakter çıkmayacak kutudan da, evet. Kim çıkıyor mu? Çıkmadı arkadaşlar. Evet. Karakterimizi alalım. Evet. Piper seç. Evet. Yeni etkinlik var. Al al al. Al al. Tamam. Ha, hangi şey yapalım arkadaşlar? Ay, heh. Evet arkadaşlar. Hesaplaşma artıyım oynasam, hesaplaşmayı mı? Hesaplaşma artı oynayacağım. Bakayım haritasına, güzel. Tamam, oynadım. Arkadaşlar Piper'ı hiç oynamadığım için kötü oynayabilirim. Biraz alışmam lazım. Piper'ı hiç oynamadım çünkü. Ya attığı şey, vurma şey çok yavaş oluyor ya arkadaşlar. Öldüm. Of. Neyse arkadaşlar. Dokuzuncu oldum. Eksi bir yap. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.